Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatun ve selamun ala men la nebiyye ba'de. Kıymetli kardeşlerim, mübarek üç aylara giriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hasretle, özlemle, hayırla yad ettiği aylar. Dualarında Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bize hasretle, özlemle beklediğimiz Ramazan'a ulaştır buyurduğu, niyaz ettiği, arzu ettiği mübarek üç aylar ve haram ayların ilki Recep ayı. Her türlü kötülüğün, her türlü düşmanlığın, adavetin, savaşların bile yasak kılındığı mübarek ay. İnşallah biz de bu mübarek aylara yarın giriyoruz. Uluslararası Ravza Derneği olarak inşallah on bir Ocak iki bin yirmi dört yılında burada e, iftar programımız olacak. Akabinde de yatsı namazına mütakip kandil programımız olacak. Regaib Kandili Ramazan'ın ilk gününe denk geldi. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Bay bayan tüm kardeşlerimizi bekliyoruz. Allah e, bu geceyi ve mübarek üç ayları en güzel şekilde idrak etmeyi, evratla, ezkarla, hayır ve hasenatlarla Rabbimizin rızasını elde etmeyi nasip eylesin. Ee, Allah ebeden hepinizden, hepimizden razı olsun. Ve ahir duavana enilhamdülillahi rabbil alemin.